Döne döne ağlayayım, ağlayayım, ağlayayım. Teşekkür ederim. Ben de bu demin arkadaş bir öneride bulundu. Ben de bir şiir sever olarak derneklerimize bir öneride bulunmak istiyorum. Ben mesela şiiri seviyorum ama şiiri okumasını bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Bu mesela Ünal Çınar gibi, Şükrü Öksüz gibi, Fatma Uçarlar gibi, değerli sunucumuz gibi yorumcularla böyle yorum dersi verseniz diye acizane bir görüşte bulunmak istiyorum. Burada şiir okuyanlara helal olsun diyorum. Bir şey sorma bana aşkından başka. Başkasına yer yok benim dünyamda. Kimse oturmadı gönül tahtımda. Sen otur kal kalabildiğin kadar. Bu aşkı sen başlattın gözlerinle. Yudum yudum içirdin dillerinle. Yaktığın kalbimi sönmez hürmetle. Gel söndür söndürebildiğin kadar. Ben seni unutmadım, unutamam. Leyla göz kırpsa da dönüp bakamam. Güller gibi koklayıp da atamam. Ecel seni benden alana kadar. Ecel seni benden alana kadar.
Alkış, alkış.